Herkeslere selamlar efendim. Ben Deniz Sercan Hocanız Rehber Matematik'te artı dört net trigonometri kampımız kaldığı yerden koşu testleriyle devam ediyor. on dördüncü günü bitirdik. Dile kolay, on dört gündür bu işin altından girip üstünden çıkıp trigonometrinin artık yarım açı formülleri kısmında bitirmiş bulunuyoruz. Koşu testleriyle de son noktayı koyacağız. Benden sonra da hemen Mehmet hocanız gelip maraton testleriyle seni bir adım daha Ö S Y M tarzı sorulara yaklaştıracak. Bu kısım önemli. Bu kısımdan üniversite sınavında karşına mutlaka soru gelecektir. Eğer hazırsan hiç vakit kaybetmeyelim. Elimde kalemim, önümde trigonometri kamp kitabımla gönder, gönder, gönder gelsin be hocam dedim. Ve ey güzel arkadaşım, koşu testimi on yediye açtım ve ilk soruyu şöyle getirdim karşıma. Şimdi biz seninle beraber sinüsün, kosinüsün ve tanjantın yarım açı formüllerini öğrenmiştik. Hatta şu üstte şöyle sana ufak bir hatırlatma yapmak istiyorum. Sinüsün yarım açı formülü neydi ey güzel arkadaşım? Sinüs iki x, iki sin x çarpı kosinüs x şeklinde ayrılıyordu. Bu sinüsün yarım açı formülü. Kosinüsün yarım açı formülü ya, kosinüsün yarım açı formülünde üç tane formül verdik. Hatta üçünü de ispatlamıştık. İlk formülümüz neydi? Hocam biz bunu kosinüs kare x eksi sinüs kare x olarak yazıyoruz. Bu birinci formül. İkinci formül bir kos kare x'li bir de sin kare x'li. Yalnız bunlarla ilgili formüllerim vardı. Bir tanesi iki kos kare x eksi birdi. Bir diğeri ise bir eksi iki sin kare x'ti. Tamam. Bunun dışında bir de ne anlattık? Tanjantın yarım açı formülünü anlattık. O arkadaş kimdi? O arkadaş ise iki tan x bölü bir eksi tan kare x olarak verdik sana. Şimdi bunları içeren soru tarzlarına bakacağız. Hemen ilk sorumu aldım. Kosinüs x çarpı kosinüs iki x. Bak açılar birbirlerinin iki katı, buradan kopyamı çekiyordum. Eşittir bir bölü dört sin x. Ya hocam şuradan bir çapraza girsek. Bu arkadaşı dört çarpı sin x çarpı kosinüs x çarpı kosinüs iki x eşittir bir diye yazabiliriz. Peki bu dördü de parçalasam aslında iki çarpı iki diye yazmamda hiçbir sakınca yok. Yalnız ben böyle yazdığım andan itibaren şurada kosinüsün, daha doğrusu sinüsün yarım açı formülünün açılmış hali verilmiş. Artık benim görevim bu kısmı kapatmak olmalıdır. Yani iki çarpı dedim. iki sin x çarpı cos x'i kapattığımızda sinüs iki x olarak yazarız. Çarpı kosinüs iki x eşittir bir. Aa hocam yine bize bir sinüsün yarım açı formülünün açılmış hali verdi. Yine kapattığımızda bu sefer bu ifadeyi iki x'in iki katı olan sinüs dört x eşittir bir olarak yazarım. Benden de sin dört x'i istemişti. O halde doğru cevabım E seçeneği olur. Yapıştırırız, geliriz ikinci örneğimize. Şimdi ikinci örneğe bakıyorum. Bir kere şurası demin verdiğimiz derse başlarken tanjantın yarım açı formülünü vermiştik. Direkt bakar bakmaz buranın tanjantın yarım açı formülü olduğunu görürüm.
Yani bu A ise iki katını aldığımda tanjant iki A'ya dönüşecektir. Peki burada hocam cos dört A eksi sin dört A'da. Aslında ben bunu cos kare A'nın karesi, bunu da sin kare A'nın parantez karesi olarak düşünürsem aslında karşımıza bir iki kare farkı çıkacaktır. Hemen iki kare farkımızı uyguladığımızda cos kare A eksi sin kare A çarpı bir de ne vardı? Cos kare A artı sin kare A. Ey güzel arkadaşım. E buradan cos kare A artı sin kare A'nın sonucusu, sonucu bir geliyor. Buradan ise kosinüsün bu sefer yarım açı formülü uygulanmış deriz. Yani tanjant iki A çarpı cos kare A eksi sin kare A'yı kapattığımızda ne olacaktır? Kosinüs iki A'ya dönüşecektir. Hemen kosinüs iki A yazdım. Şimdi tanjantın açısıyla kosinüsün açısı aynı. Peki ben bu tanjantı istersem sin kosa çevirebiliyordum. Sin kos olarak sinüs iki A bölü kosinüs iki A olarak yazarım. Çarpı yanında da bir de kosinüs iki A'lar var. Kosinüs iki A'lar cırt sana cırt sana gitti hoca. Geriye ne kaldı? Sinüs iki A kaldı. O halde seçeneklere baktım. A seçeneğini bulduk, yapıştırdık. Geliriz üçüncü örneğimize. Şimdi kotanjant on altı eksi tanjant on altı. Yapabilecek hiçbir şey yok. Ey güzel arkadaşım. Sorulara geldiğinde yapacak hiçbir şey yoksa tanlarla, kotlarla, sekantlarla, kosekantlarla. Çevir gitsin sinkosları. Herkesin bir sinkos hali vardır yani. Hani herkesin bir ev hali oluyor ya, böyle dışarıda görüyorsun süslüsü ama eve gidiyorsun. Yani ev halin diye bir durumun var. Yani trigonometride sinüs kosinüs hali diye bir durum var. Hiçbir şey yapamıyorsan tanları, kotları, sekantları, kosekantları çevir gitsin herkesi sinkoslara. Kotanjant on altıyı ben istersem kosinüs on altı bölü sinüs olan on altı olarak yazarım. Tanjant on altıyı da sinüs on altı bölü kosinüs on altı olarak yazarım. Bakar bakmaz paydaların eşitleneceğini görürüz. Buradan kosinüs on altı ile buradan da sinüs on altı ile payda eşitlemesi yaptığımızda yukarıdan kos on altı ile kos on altıyı çarptığımda kos kare on altı eksi sin on altı ile sin on altıyı çarptığımda sin kare on altı bölü dediğim sinüs on altı çarpı kosinüs on altı. Ey güzel arkadaşım bak, kos kare on altı eksi sin kare on altı aslında burada bir trigonometrik ifadenin yarım açı formülü. Kimin? Kosinüsün. Aslında burası bizim için kosinüs on altının iki katından otuz iki yapar. E sin on altı çarpı kos on altı neredeyse yarım açı olmak üzereymiş sinüsün. Ne eksik? iki. Buraya iki çarpanı koysam, e buraya da koyalım. Yani buranın tamamını iki çarpanı koymuş oldum. O halde burası artık sinüsün yarım açı formülüdür. on altının iki katını aldığında sin otuz iki yapar. E kos otuz iki bölü sin otuz iki. Seçeneklere baktım. E kotlu verilmiş. iki çarpı kot otuz iki yapar. Hangi seçenekte? B seçeneğinde yapıştırdık. Geldik nereye? Sıradaki sorumuz dördüncü sorumuza. Şimdi tan yirmi beş A olarak verilmiş. Tan kırk soruluyor. Bir dakika hocam. yirmi beş kırkın iki katı falan değil. E Biz bunları ne yapacağız? Tan kırk. Yani tan kırkı bilmiyorum ama bu tanjantı doksana tamamlayan kotanjant elliye eşittir. Çünkü tanjant ve kotanjantla açılar birbirlerini doksana tamamlıyorsa onları tana, kota, kotu tana çevirebiliyordum. Yani benim amacım tan kırkı bulmak yerine kot elliyi de bulsam olur mu? Hocam sen var ya sen. Hani kotlarla işlem yapmıyor. İşlemi oradan yapmayacağım zaten. Önemli olan şuradaki açı ilişkisini yakalayabilmek. Tanjant yirmi beşte buradaki yirmi beş dereceyle kotanjanttaki elli derece birbirinin iki katı mı iki katı. O zaman kot elliyi bulmak yerine kotla ilgili fikrim yok çünkü. Bunda bir bölü, e çünkü kotlar bir bölü tan, tanlar da bir bölü kot olarak yazılıyordu. Kot elliyi de bir bölü tan elli olarak yazsak, bizim odak noktamız tan elli olsa, hadi gel beraber tan elliye ulaşmaya çalışalım. E yirmi beş, <clears throat> elli yirmi beşin iki katı. O halde burada bir ne uygulayabilirim? Yarım açı formülünü uygulayabilirim. iki çarpı ellinin yarısı yirmi beş bölü dedim. bir eksi tan kare yirmi beş yaptık. Tanjant yirmi beş a ise buradan iki a. E, tanjant yirmi beş a ise buradan da bir eksi a kare gelecektir. Kısacası biz tanjant ellinin sonucuna ulaştık. E, e, tanjant kırk arıyordum. Tanjant kırk aslında bir bölü tanjant elliymiş. Yani tanjant kırk eşittir bir bölü tan elli. E, tan elliyi de ben bir bölü iki a bölü bir eksi a kare olarak bulmuştum. Bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazıldı. İkincisinin taklasını attırdım. Geriye ne kalacaktır? bir eksi a kare bölü iki a. Seçeneklere baktığımda hocam Adana seçeneğinde yakalarız, yapıştırırız, geliriz nereye? Beşinci örneğimize. Şimdi <clears throat> pardon hemen şimdi sorumuza baktım. bir artı kosinüs iki a bölü bir eksi kosinüs iki a. Hocam burada yarım açı. Hmm, evet şıklarda iki a'lar var, alfalar da var yani. A da dedik, bunlara hadi alfa diyelim. Alfalar yani birbirlerinin iki katı olan açılar verilmiş. Ayrıca kosinüs iki a'da kosinüse yarım açı uygulasam üç tane yarım açı vermiştim. Şu biri yok edecek bir tanesini kullanalım. Ne olabilir burada? iki kos kare alfa eksi bir. Bak eksi bir artı biri götürür. Burada ise kosinüs iki alfada buradaki biri yok edecek ama başında da kosinüsün eksi olduğunu unutmadan bir eksi iki sin kare alfa formülünü kullansak buradaki eksi, eksi bir artı biri götürür. Yukarıdan iki kos kare alfa gelir bölü dedim. Burada bir eksiyi içeri dağıttığımızda sırayla eksi bir artı iki sin kare alfa gelecektir. Eksi bir artı biri ikiler cırt sana cırt sana birbirini götürür. Ne gelir geriye? Kos kare alfa bölü sin kare alfa gelir. Hocam kosinüs bölü sinüs kotanjant demektir. E karesini de alırsan burası kotanjant kare alfa ile doğru seçeneğim C seçeneği olur. Ve geliriz on yedinci koşu testimizin son sorusuna. Sekant iki alfa var. Kotanjant kare alfa eksi kotan kare alfa var. E bir dakika, iki alfa a. Yani bunlar birbirinin iki katı. Sekantın yerine birincisi bir bölü kosinüs iki a'ya çevirebileceğimi bilirim. Kotanjant kare a yerine de aslında kos kare a bölü sin kare a yazarım. Tanjant kare a yerine de sin kare a bölü kos kare a yazarım. Da sonra ne olur?
Sonra payda eşitleriz. Başka bir şey yok ki burada. Kos kare A ile bu arkadaşı da sin kare A ile genişlettiğimde yukarıdan bir bölü kosinüs iki A geldi. Bölü dedim. Buradan bak kos kare A ile kos kare A'yı çarptığımda kos dört A eksi sin kare A ile sin kare A'yı çarptığımda sin dördüncü dereceden A bölü sin kare A çarpı kos kare A. Hocam neler neler oluyor burada. Bölüğünün üstü bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. Kos iki A. La, açılar zaten birbirlerine dikkat ediyorsan iki katına dönmüş durumda. Gel biz burada kosinüs iki A'ya bir yarım açı uygulayalım. Hani birincisinin olduğu gibi yazarken hatta kos kare A eksi sin kare A modunda yazalım. Çarpı dedim. Birincisi olduğu gibi yazıldı. İkincisi taklatacak. Yani burası ne olacaktır? Sin kare A çarpı kos kare A bölü dedim. Kosinüs dördüncü dereceden A eksi sinüs dördüncü dereceden A. Hocam biz bunları kos kare A'nın karesi, bunda sin kare A'nın karesi yazsak ve biz bu iki arkadaşa iki kare farkı uygulasaydık nasıl yazmamız gerekecekti? Kos kare A eksi sin kare A çarpı kos kare A artı sin kare A'ya dönüşecekti. Burası zaten ne yapıyor? bir yapıyor. E, yukarıda sin kare A çarpı kos kare A hiçbir şey diyemem. Hocam bak bunun aynısından bundan var. Ha, hiç açmasak olurmuş burası. Burası aslında kosinüs iki A demekti. E, aynı şey burası için de geçerli. Burası da kosinüs iki A. Payda da ne oluştu? Kosinüs iki A kosinüs iki A ile çarpılırsa kosinüs kare iki A'ya dönüşür. Sin kare A çarpı kos kare A'da iki çarpı sin A çarpı kos A'nın ben sin iki A olduğunu biliyorum. Peki bunların karşılıklı karesini alsak. Karşılıklı karesini alsak. Burası dört tane sin kare A çarpı kos kare A eşittir. Sin kare neye dönüşecektir? iki A'ya dönüşecektir. Yani ben buraya yukarı bir dört çarpanı koydum. Aşağıya da bir dört çarpanı koyarsam buranın artık sin kare iki A olduğunu görürüm. Yani burası ne olacak? Sin kare iki A. E paydaya da bir dört ekledim. dört çarpanını getirdim buraya koydum. Hoca soru bitti. Neden? Sin kare iki A bölü kos kare iki A aslında tanjant kare iki A demektir. Ama bir bölü dördü de vardı. Onu da unutmadım. Seçeneklere baktım. Bu ifadeye benzeyen kim var? Aha da C seçeneğinde yakaladım. Tan kare iki A bölü dört ile doğru seçeneğim C seçeneği olur. Bu testi beraber hallederiz. Hiç vakit kaybetmeden hemen sıradaki testimize geçeriz. Hop geldik bakalım şimdi sıradaki on sekizinci koşu testine, takıl peşime diyelim. Gönder gelsin dedim ve hemen ilk sorumu karşıma alıyorum. Şimdi yarım açı formülleriyle devam ediyorduk. Şu an karşımızda baktığımızda kosinüs dördüncü dereceden sinüs dördüncü dereceden içindeki açılar aynı. O halde ben bu ifadeyi nasıl yazabilirim? Kos karenin karesi. Bunu sin karenin karesi olarak yazarsam dikkat edeceğin üzere burada bir iki kare farkı devreye girer. iki kare farkına göre yazdığımızda kos kare beş pi bölü on iki eksi sin kare beş pi bölü on iki çarpı bir de bunların pozitiflisini yazalım.
Kos kare beş pi bölü on iki artı sin kare beş pi bölü on iki. Ey güzel arkadaşım. Payda da dikkat edersen sin pi bölü on iki çarpı kos pi bölü on iki. Buraya iki çarpan ekleyip buraya da iki çarpan eklersem o iki çarpanı getirdim buraya koydum. Burasında bir şeyler değişti. Burası bir sinüsün yarım açı formülüne döner. Yani kapatmak istersem sinüs iki çarpı pi bölü on iki olacaktır. Hocam cos kare beş pi bölü on iki ile sin kare beş pi bölü on ikiyi topladığında burası bir yapar. Burası ise kosinüsün yarım açı formülüdür. Kapatmaya kalktığımızda o ifadeyi nasıl düzenleriz? Bir tane iki çarpanı vardı. E, içerideki açının iki katını alacağım. beş pi bölü on ikinin iki katını aldım. Bölü aşağıda da sinüs iki çarpı pi bölü on ikimiz vardı. E, iki ile on ikiyi sadeleştirdim altı. iki ile on ikiyi sadeleştirdim altı. Yukarıda ne kaldı? iki çarpı kosinüs beş pi bölü altı. Aşağıda ise sinüs pi bölü altı. beş pi bölü altı hocam yüz seksen altıya böldüm. otuz burası ne yaptı? yüz elli yaptı. yüz elli de pi eksi otuzdan gelir. İkinci bölgede kosinüsler eksidir. Yazdım. E, birinci bölgeye çevirdiğinde eksi kos otuza döndü. Sin pi bölü altı yüz seksen altıya böldüğünde sinüs otuz yapar. Hiç o devreye girmeyelim. Kos otuz bölü sin otuz zaten kot otuz demektir. Yani eksi iki çarpı kot otuza dönüşür. E kotanjant otuz neye eşit? Artık bunları eminim ki artık oturtmuşsundur. Ha, en kötü tanjant altmıştan, hani kotanjant belki zordur hocam unutuyorum dersen. E, tanjant altmışın kök üç olduğunu biliyorsan kotanjant otuzun da kök üç olduğunu unutma. Buradan da eksi iki kök üçle doğru seçeneğim A seçeneği oldu. Geldik sıradaki örneğimize. Dikkat et. Tanjant iki x, kotanjant iki x verilmiş, sin dört x. Yani açılar birbirlerinin iki katıysa hemen şurada hiçbir şey yapamıyorsam sinleri koslara bir çevirelim. Burası sin iki x bölü kosinüs iki x artı yukarısı kosinüs iki x bölü burası sinüs iki x ve eşittir dört derim. Burayı kimle genişletirim? Payda eşitlemesiyle sinüs iki x'le. Burayı da kosinüs iki x'le genişletelim. E payları çarptığımda sin kare iki x artı burayı çarptığımda kos kare iki x bölü sinüs iki x çarpı kosinüs iki x eşittir dört oldu. Bir dakika ya. Hocam burası sin kare alfa artı kos kare alfaya benziyor. Burası zaten bir. Şu dördün bak iki çarpı iki demek ya. Bu ikisini alsak da çaprazlama buraya getirsek. Bu ifade bir bölü iki çarpı sin iki x çarpı kosinüs iki x eşittir ikiye dönüşmez mi? Dönüşür. Neden öyle bir şey yaptın hocam? Çünkü artık bunun yarım açı olduğunu fark ediyorum. Bu kimin yarım açısıdır? Sin dört x'in. bir bölü sin dört x iki ise demek ki sin dört x'in e, bir bölü ne olması gerekir? iki ol. E benden istenen sin dört x'ti. O halde cevabım bir bölü iki ile Bursa seçeneğine yapıştırırız ve geliriz bir diğer üçüncü sorumuza. Güzel bir soru çözeceğiz. Sağlam bir soru.
Şimdi bize burada x açısı verilmiş. Kot x bölü iki sorulmuş. Hocam ne yapabiliriz diye baktığımda dikkatimi öncelikle bak ben bu sorunun benzerini derste de çözmüştüm. Açıortay doğrusu dikkatimi çekmesi gerekiyor. A N bir iç açıortay doğrusu. Ne demiştim? İç açıortay doğrusu. Kenarlar tabanlarla orantılıdır. Yani burası altı ise buraya altı K, burası on ise buraya on K derim. Hatta iki ile sadeleştirelim. Demek iki ile sadeleştirdim beş K, iki ile sadeleştirdim. O zaman buraya üç K deme hakkına sahibim. Peki buranın tamamı. Hocam burası bak altı falanca on üçgeni. E bu bir dik üçgense bu uzunluğa geriye ne kadar kalacaktır? sekiz, altı, sekiz, on üçgeni. Demek ki sekiz K sekiz ise her tarafı sekize böldüğümüzde K'nın bir olması gerekir. K bir ise burası üç, burası beştir. Peki ben şuradaki üçgenden, şuradaki dik üçgenden kotanjant istenmiş ya, kotanjantı salla, biz kotanjantı sevmiyoruz zaten. Tanjant x'i bulabilir miyiz? Evet hocam, karşı bölü komşudan üç bölü altıdan cırsana cırsanadan ne olarak buldum? bir bölü iki. Bizden istenen ifadeyi artık şöyle kendime yer açtım. Kotanjant x bölü iki isteniyor. Ben kotanjant x bölü ikiyi bilemem ama tanjant x bölü ikiyi bulmaya çalışırım. Şimdi benim amacım buraya ulaşmak. Peki buraya ulaşacak bir yöntem bulmaya çalışacağım. Tanjant x'in sonucunun bir bölü iki olduğunu biliyorum. Açılara baktığımda açılar birbirlerinin iki katı mı iki katı. Yapıştır geç yarım açıyı. Tanjant x'in yarım açısı iki çarpı x'in yarısı ne oldu? X bölü iki oldu. Bölü dedim. bir eksi tanjant kare x bölü iki eşittir kime? bir bölü iki. Hani tanjant x bölü iki demek zor ya. Gel biz burada bir değişken değiştirmeli. Buraya a diyelim. Yani burası iki a bölü bir eksi a kare eşittir bir bölü iki olur. İçler dışlar yaptığımda şöyle işlemimi şuraya doğru taşımak istiyorum. Buradan dört a eşittir bir eksi a kare yapar. dört a'yı değil de bir eksi a kareyi sol tarafa atarsam a kare artı dört a eksi bir eşittir sıfır olacak. Yalnız ey güzel arkadaşım, burada bir çarpanları ayırmayı yapsam çıkamıyorum. E o zaman nereye başvuracağım ikinci derece denklemi çözmek için? Delta diskriminant yöntemi. Neydi? B kare eksi dört A C. Ha bak bu A ile benim A'lar aynı değil ha. Bu A dediğim şey buranın katsayısı. B dediğim şey dört, C dediğim şey ise eksi bir. Hatırlarsan bizim burada ikinci derece denklem kök bulma formüllerindeki tanımladığımız A, B, C'ler. B'yi dört olarak aldım. Karesi on altı. Eksi A ile C'yi çarptım eksi bir. Eksi dört ile çarptım artı dört. Burası ne yaptı? Burası kök yirmi yaptı. E köklerden biri ve diğerini bulmak istiyorsam eksi B artı kök delta bölü iki A. Diğer kökümüz ise eksi B eksi kök delta bölü iki A olacaktı. Yerlerini yerleştirelim. Eksi B, B dediğim dörttü. Eksi dört. Kök yirmi oldu artık burası. Hocam kök yirmi niye yazdın? Delta'yı yirmi buldum. Buraya kök yirmi yazacağız. Kök yirmi de ne demektir? iki kök beş demektir. A'mız bir olduğu için iki olarak yapıştırdım. Hatta buraya kalbimizi uygularsa bak bunlar sadeleşir. Birinci köküm eksi iki artı kök beş olarak gelir. E bu bir rasyonel köklü, yani rasyonel ifadede kökü bunu bulduysam diğer kökün bunun eksilisi eşleniği olduğunu biliyoruz zaten. E diğer kökte ne gelir? Eksi iki eksi kök beş. Peki şimdi dur.
Biz tanjant x bölü ikiye tanjant x bölü iki a demiştim. Ya eksi iki artı kök beştir ya da tanjant x bölü iki eksi iki eksi kök beştir. Yalnız burası ilk verdiğim bu ifade pozitif bir ifadedir. Bu negatif bir ifadedir. X açısı darsa x bölü iki de doğal olarak dar açı olacaktır. Yani sıfır doksan arası tanjant birinci bölgede pozitif olduğuna göre bu değeri alamam. Ben tanjant x bölü iki buranın sonucunu buldum. Bu da bir bölü eksi iki artı kök beş derim ve soruyu bırakamam çünkü seçeneklerde yok. Ne yapmalıyım? Eşleniğini almalıyım. Eşleniği eksi iki eksi kök beştir. Yukarı genişlettiğimde eksi iki eksi kök beş bölü iki kare farkı var ey güzel arkadaşım bak burada. Eksi ikinin karesi dört. Kök beşin karesi beş. dörtten beşi çıkardığımda burası ne olacaktır? Eksi bir olacaktır. Hemen burası eksi iki eksi kök beş bölü eksi birden yukarıda eksiyle çarparsam iki artı kök beş, hocam ne kadar sıkıştı soru. Şöyle ayıralım bu arkadaşı şuradan itibaren. iki artı kök beş ile doğru seçeneğim A seçeneği olur. Güzel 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 kabul ediyorum. Sağlam bir soruyu beraber hallederiz ve geliriz nereye? Sıradaki dördüncü örneğimize. Şimdi x beş pi bölü sekiz olarak tanımlanmış. Bunu görür görmez yapacağım tek hamle zaten tam kare açılımı olmalıdır. Hocam tam kare açılımı yapsak. Burası sin kare x eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Sonra ikincinin karesini aldığımızda cos kare x'e dönüşür. Ey güzel arkadaşım, bu arkadaşların sonucu zaten bir değil mi? bir eksi iki sin x çarpı cos x'e zaten sinüsün yarım açısından sinüs iki x olarak gelir. Yani benim amacım bu arkadaşı bulmak. Ben bunu bulduğum takdirde her şey biter mi? Biter. Peki x'i biliyorsam hemen getirir yerine yazarım. Sinüs iki x, x beş pi bölü sekiz ise iki x beş çarpı şey iki çarpı beş pi bölü sekiz olur. Düzenlediğimde iki ile sekizi dört yaptı. Burası bir eksi sinüs beş pi bölü dört. yüz sekseni dörde böldüm. kırk beş, kırk beş ile de beşi çarptığımda iki yüz yirmi beş yapacaktır. Hemen düzenlemeye girdiğimde bir eksi sinüs pi artı kırk beştir. Üçüncü bölgede sinüsler negatiftir. O zaman eksi diye çıkar. bir artı sin kırk beşe dönüşür. Peki bir artı sin kırk beş de hocam de gidi de diyoruz. Sin kırk beş kök iki bölü ikidir. E bu işlemi düzenlediğimde çapraz çarp yanındakiyle topla iki artı kök iki bölü ikiden nereye vuralım bu sefer? Vura vura bulduk. C seçeneğini vurduk. Geldik beşinci örneğimize. Şimdi bak bakalım ne yapabiliriz beşinci örnekte. Baktığımda x'ler birinci bölge açısı denmiş. Bir kere şu biri yok edebilirim. Nereden yok edebilirim hocam? Kosinüs iki x'in yarım açısından yok ederim. <coughs> Ne diyebiliriz biz buraya? iki kos kare x eksi bir olarak yazarım. E, eksi bir artı biri götürür şutlamış olurum. Yalnız burası önemliydi. Bunu ben önceki derslerde biraz anlatmıştım da sana. Bir dediğim şey aslında sin kare x artı kos kare x olarak tabii ki yazabilirim. Sinüs iki x'i de artı iki sin x çarpı cos x ile yarım açıdan yazsam.
Şu ifadeye tekrar baksam bu bir şeyin açılımı olabilir mi? Bak bir kez daha her şeyi yaza yaza gideyim. Kök içinde yukarıda ne kalmıştı? iki cos kare x bölü. Dikkat edersen bu ifade sin x artı kosinüs x'in parantez karesi demek. Vay arkadaşım ya. O halde ben buraya yazarım ki sin x artı cos x'in parantez karesi olmuş olsun. E kare kökü götürür, dışarı mutlak değerce sin x artı cos x olarak çıkar. Kare kökü götürür, mutlak değerce cos x olarak çıkar. Yalnız kök ikiyi çıkaramadığım için onu olduğu gibi bıraktım. Peki x'ler birinci bölge açısı olduğunu farkındayım. Birinci bölgede burası pozitif. Hocam bak birinci bölgede sin x artı cos x de ne olmalıdır? Pozitif olmalıdır. O halde olduğu gibi çıkartırım. Cos x çarpı kök x bölü sin x artı cos x. Hocam burası ne yazdım vallahi hiç oldu mu yani? Aramız bozulmasın. Kök iki olacak. Sin x artı cos x diye çıkacak. Bu kime eşitmiş? Kök iki bölü üçe. Kök ikiler cırsana cırsana birbirlerini götürdüğünde içler dışlardan üç cos x eşittir sin x artı cos x yapar. Cos x'i buraya atarsam iki tane cos x eşittir sin x olacaktır. Her tarafı da cos x'e bölersek ey güzel arkadaşım sin x bölü cos x tanjant demektir. Tanjant x eşittir iki. Seçeneklere baktım. Evet evet bulduk. Nerede? C seçeneğinde yapıştırdım ve geldim günün dersimin son sorusuna. Demin derste de söylemiştim. Kosekant, kotanjant, tanjant, zart, zurt var ve hiçbir şey yapamıyorsak ne yapalım dedim ey güzel arkadaşım. Herkesleri sin, kosa çevirelim. Kosekant kare x. Hocam bir kere bu bir bölü sin kare x demektir. Eksi kotanjant kare x ise kos kare x bölü sin kare x demektir. E herkes bak burada x açıyken burası iki x olmasın artık. Bunları da ne yapalım biz ey güzel arkadaşım? Gel ee, söyle yarım açı yapalım. Bir an ben de ne yapacağımı unuttum açıkçası. Yarım açı yaptığımızda nasıl yazmalıyız biz bu yarım açıda? Hangi yarım açı kullanacağıma birazdan karar vereyim. Dur bakayım o dursun. Şimdi göremedim çünkü. Kosinüs iki x bölü kotanjant iki x'i de cos x bölü sin x olarak yazdım. Ya göremedim dediğim şu. Burada paydalar aynı mı? Aynı. E payları çıkar bakalım. bir eksi cos kare x bölü sin kare x artı kosinüs iki x bölü cos x bölü sin x kalmaz mı? Kalır. Peki bir eksi cos kare x aslında ne demektir? Sin kare x demektir. Cırsana cırsana bu arkadaşlar birbirlerini götürürse bir artı kosinüs iki x bölü cos x bölü sin x kalır. Şimdi düşün. Burada kosinüsün hangi yarım açısını kullanalım? Bak bir geldi. biri yok edecek bir şey kullanalım. iki cos kare x eksi bir olsun. E, eksi bir artı biri götürür. Buradan iki cos kare x bölü kosinüs x bölü sinüs x gelecektir.
Bölüğünün üstü, bölüğünün altı. Birincisi olduğu gibi yazılır. İkincisini takla attırdığımdan itibaren sin x bölü cos x, e, karesi cos x'i götürecektir. Buradan ne gelecektir? iki sin x çarpı cos x. E bu artık bir şeyin yarım açısı. Neyin? Sinüsün sinüs iki x olarak yazarız. Seçeneklerde A seçeneğini bulur yapıştırırız. Efsane bir soruyu efsane bir çözümle de şöyle gözlüklü adımı hak eder deriz. E, müziğin sesini de duyduysan e, bir dersin daha sonuna geldik demektir. Hemen şöyle bir kamp programımızı açmak istiyorum. Ne yaptık bugünkü derste? Şöyle bir göz atalım seninle beraber. Koşu testlerinden hocam on yedinci koşu testini temizledik, süpürdük, koyduk kenara. on sekizinci on sekizinciyi temizledik, koyduk kenara. Şimdi ise Mehmet Hoca'nla beraber maraton beş ve maraton altı testlerine bakacaksın. Önemli Ö S Y M sorularına bir adım daha yaklaştıracağız seni. Ve sonra ise artık trigonometrik fonksiyonların periyotlarına geçeceğiz. Şu ana kadar on ikinci sınıf konusunda anlatılan kısmı bitirdim. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Tekrardan on birinci sınıfta olan kısma dönüyoruz. Hocam niye bir on iki, bir on bir, bir on iki, on bir diye gidiyorsun? Hiç merak etme, güven bana. Bu trigonometriyi nasıl anlatmam gerekiyorsa, senin nasıl basitleştirerek öğrenmen gerekiyorsa konu sıralamasında öyle yaptım diyelim. Ama şimdilik benden bu kadar. Görevleri yapmayı unutmuyorsun. Soruları temizlemeyi unutmuyorsun. E, videoyu da beğenip yorum yapmayı unutma diyelim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoş kalın, hoşça kalın.